Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Turplu Köyü'ndeyiz. Turplu Köyü'nde altı yüz yetmiş altı metrekare hobi bahçesine uygun resmi yolu olan bir arazimizdeyiz. Ben kamerayı alayım, size araziyi detaylı olarak göstereyim. Şöyle arazimizin içine girelim. Normalde ekilip biçilen bir arazideyiz. Arazimizin sınırı şu ağaçtan başlıyor. altı yüz yetmiş altı metrekare bir arazideyiz şu anda. Gönen'e yirmi kilometre mesafedeyiz. Denize iki kilometre mesafedeyiz. Köye bir yaklaşık bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Arazimizin e, genel olarak demin zemin yapısı düz. Ama şu yine ucunda bir yüzde beş on civarı bir eğim var. O kadar. Şöyle karşısı orman manzaralı. Resmi yolu var. Şöyle arazimizin içi şu anda ot ama ben size komşu parseli göstereyim. Normalde ekilip biçilen bir arazide olduğumuzu söylemiştim zaten. Şöyle hani burası sürüldüğünde, ekilip biçildiğinde aynı hale gelecek. Fiyat olarak uygun, bölge piyasasına göre uygun bir yerdeyiz. Şöyle. Hobi bahçesine uygun konteyner koyabilirsiniz, bungalov koyabilirsiniz. Zaten bu şekilde buradaki tarlalar küçük küçük parsel olduğu için genelde o şekilde değerlenen bir bölge. Şöyle resmi yolda bir daha göstereyim. Yeri geniş açıdan göstereyim. Şöyle. Resmi yolumuz buradan devam ediyor. Yerimiz bu şekilde altı yüz yetmiş altı metrekare. Dediğim gibi e, konteyner koyabilirsiniz, bungalov koyabilirsiniz. Hobi bahçesine uygun olarak tasarlayabilirsiniz. Detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izleyin. Detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.